Ali Bey, Türk-Arap gayrimenkul zirvesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler konuşuldu toplantıda?
Tabii Türkiye-Arap ilişkiler arasında çok köklü bir geçmişe sahip olduğu için bugün de burada geldiğimiz zirvede ve fuarda gördüğümüz kadarıyla bu şu ana kadar tabii yaşadıklarımız, gördüklerimize çok ciddi bir olumlu yansıması var. İlişkinin gelişmesi yönünde bir niyet var. Bugüne kadar yaşanan pozitif ilişkiyi daha da iyiye götürecek. Türk-Arap ilişkilerini özellikle şu anda Suudi yatırımcıların çok yoğun olduğu bir zirve ve fuar oluyor. Bu sonuçları da bereketli olur diye ben düşünüyorum. Çünkü bir şey adım atıldı. Bu dokuzuncusu gerçekleşiyor biliyorsunuz. 9. fuar bundan sonrasının daha da potansiyeli büyük bir noktaya getireceğini gösteriyor. Özellikle gayrimenkul sektörü için çok iyi bir adım. Çünkü mütekabiliyet yasasından sonra biliyorsunuz yavaş yavaş 1 milyar dolardan 2 milyara, 2 milyardan 4 milyar dolara gelen bir gayrimenkul satışı gerçekleşti. 2014'teki 4 milyarı da biraz geçti hatta. Biz hedef 5 milyar dolar olsun diyorduk ilk başlarken. Bu rakamın bu sene rahatlıkla gerçekleşeceğini ben görebiliyorum. Çünkü tabii sadece kısa dönemde yaptığımız lansman dönemlerindeki şeyde Suudi Arabistan'da çok önemli bir yatırımcıya hiç yatırım yapmayı düşünmediği aslında bir yerde lokum evlerden satış yapmıştık. Yaptık daha yeni bu iki ay kadar önce. Metrovin diye bir ofis projemiz var. Orada bir Filistinli gruba her iki projemiz hem Lokum Evler hem Metrovin'de satış yaptık. Son DKY Kartal projesinde de bir Katarlı gruba 5 satış yaptık. Yine başka bir iki Suudi yatırımcı projelerimizden daire aldı. Şimdi Anadolu yakasının da aslında yatırımcı açısından Suudi yatırımcılar ve Arap bölgesi yatırımcılarından değer kazandığını da görüyoruz. Yani burada da bu atmosferde çok sayıda katılımcı var. Yurt dışından gelen, Körfez'den gelen. Bunların muhakkak bu ilişkide işte geliyorlar, geziyorlar, görüyorlar, dolaşıyorlar.
Ne diyorlar, nelerden bahsediyorlar, neler ilgilerini çekiyor, önerileri ne?
Tabii ilgileri şu, İstanbul'a özellikle tabii başta İstanbul'a çok önem veriyorlar. Yani bu önem katlanarak artıyor, onu görüyoruz. Ve İstanbul'un dışındaki illerde de özellikle Bursa, Yalova, Trabzon, kısmen şimdi Balıkesir Belediye Başkanımız da burada da yatırımcıyı davet etti kendi şehrine. O da pozitif yönde etki alacaktır diye ben düşünüyorum. Yani şu anda ciddi bir şey var, farkındalık var. Farkındalık da sonuca dönüşecek.
Bizim öngördüğümüz, yani Türkiye bu çerçevede gayri mütekabiliyet yasasıyla birlikte olan süreçte cari açığını kapanması yönünde çok ciddi bir ivme alacak diye düşünüyorum. Yani bu 10 milyar dolarlar, 20 milyar dolarlar seviyesinde bir noktaya bundan belki 2 yıl, 3 yıl, belki 5 yıllık seviye program dahilinde artarak devam edecek. Yani biz de şunu görüyoruz. Nasıl buraya yatırımcılar sadece burada gayrimenkul fuarı diye düşünmeyin. Çok farklı alanlarda da yatırım yapabilecek potansiyelde insanlar gördüm ben zirve süresi içerisinde. Bu şunu getirecek. 1, 3 olacak, 3, 9 olacak. Katlanarak yürüyecek bir ilişki. Bize düşen şu, biz ülkemizi, sektörümüzü en iyi şekilde temsil edeceğiz. Biz de fuarlara katılacağız. Yurt dışındaki fuarlarda bulunarak bunların sonuçlarını göreceğiz ve çalışmaya devam edeceğiz. Yani bu anlamda çok ciddi bir Türkiye açısından güçlü bir şey var, potansiyel var. Bir başka şey daha, dolardaki artış yabancı alımı açısından da bir fırsat haline dönüşmüş durumda. Şimdi onlar da doğal olarak dolardaki artış iç piyasadaki, yani TL fiyatlarda aynı artışı yansıtmamış durumdayız. Doğal olarak da %20-25 kadar uygun fiyatlarla alma gibi bir imkan oluştu. Bu fuarda muhtemelen inşallah bugün ve yarın bunun sonuçlarını hep beraber göreceğiz.
Bu fuarda satışlar da olacak, satış odaklı görüşmeler de olacak. Şu an için nasıl satışlar öngörüyorsunuz? Neler olabilir? Ne kadar satış olabilir?
Şimdi tabii bunu öngörmek kolay değil ama daha işte fuarın açılışıyla şu zirve devam ediyor. Yaklaşık 2 saat kadar bir süre oldu. Bu süre içerisinde tabii daha henüz insanlar bakıyor, ediyor, dolaşıyor. Herkes elinde kataloglar, oraya gidiyor, diğerine soruyor. Bütün standları geziyor. Muhtemelen arasında karar verdiği en uygun veya kendine en yakın projeyi düşüneceklerdir diye düşünüyorum. Yani şu an bir rakam söylemek erken.
Peki siz de DKY Kartal olarak büyük bir standla yer alıyorsunuz fuarda. Size ilgi nasıl? DKY Kartal'a ilgi nasıl?
Şimdi biraz önce anlattım, yani DKY Kartal gerçekten Anadolu yakasının yükselen bölgesi olan Kartal bölgesinde. Kartal'ın en iyi lokasyonlarından bir tanesinde. Bu da tabii önce yabancı yatırımcıya bunu anlatmak gerekiyor. Şimdi İstanbul, yani Türkiye'yi biliyorlar, eyvallah. İstanbul'u biliyorlar, tamam. İstanbul'un Avrupa yakası, Anadolu yakası ayrımı bir o öncelik oluyor ama Anadolu yakasında da Kartal'ın ne kadar ciddi bir potansiyel olduğunu projeye gören, gelen o anlamda ikna olup hemen yatırıma dönüştürüyor. Fırsat görüyor çünkü. Çünkü bu bölge 4-5 bin TL bandında şu anda öngörülen bir şey var. Bunun rahatlıkla 8-10 bin TL'lik bir banda çıkabileceği potansiyelini yakalamış durumdalar ve görüyorlar.
Bu bir avantaj ve biz de bunları anlatıyoruz. Bu anlamda da pozitif şey alıyoruz, sonuç alıyoruz.
Peki son olarak bir şey daha sormak istiyorum. Bu yatırımlar Türkiye'nin kasasına ne kadarlık bir getiri sağlayabilir?
Şöyle, şu anda 4 milyar doların üzerinde bir gayrimenkul satışı gerçekleşti yabancılara. Ve burada Suud yatırımcıların çok büyük bir payı var. Aslında artan oranda devam ediyor. Yani körfez ağırlığı artıyor. Bu önemli bir faktör. Bu önümüzdeki, yani bu sene muhtemelen 6 milyar dolarlar seviyesini görebiliriz gibi görünüyor veya geçebiliriz de. Bu daha henüz senenin 4. ayındayız. Görünen o ki 2 sene sonra 10 milyar doları hayal olarak görmemek lazım. Yani 2016 hedef 10 milyar dolar olabilir. 17'de bu üzerine de çıkabilir.